Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteki ilk videomda son halka arzların derinlik kademe aracı kurum dağılımı üzerine konuşacağız. Sizlerin de bu konuda çokça talebi var. Güzel işler çıkardık bu noktada biliyorsunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden çıkarttıklarımızın dışında elimizde kalan halka arzların bir derinlik kademe aracı kurum dağılımına hemen bakalım. Buyurun. Evet. İMAŞ makineye baktığımız vakit yanlış hatırlamıyorsam dördüncü tavan olması lazım bunun. Ee, yanlış söylüyorsam da siz de düzeltebilirsiniz. Araya bayram girdi. Karışıklıklar olabilir yani. E, iki milyon lotla tavanda sağlam duruyor. İyi. Yani ben böyle bekliyor muydum? İnanın beklemiyordum. Beni de yanılttı, öyle söyleyeyim. E, bugün toplamda bir bir milyonluk bir alışveriş olmuş arkadaşlar. Satış anlamında bilginiz olsun. Bugün kimler satmış? Info, Ziraat, Vakıf, Garanti, Halk artık bireysel ufak ufak kar almaya başlamış. Pardon. E, yatırım Finansman, Alnus, A bir Kapital'de arkadaşlar satmış. Bilginiz olsun. Pardon, almış. Yatırım Finansman ciddi bir şekilde bunu almış. Yani bu da dikkat çekici. Kendisi Bankof'tan sonra gelir benim gözümde. Onu söyleyeyim. beş Mayıs'tan itibaren toplam şu anda yüzde otuz beşlik mal var elinde. Ardından A bir Kapital. Yani iki tane Bankof'un yavrusu olur bunlar. Dikkat etmekte fayda var. İMAŞ makinede bilginiz olsun. B M S T L'e bakalım dostlar. Bugün tavan kapattı. Ee, bir takipçimiz vardı. Çıtır dediğin, şu dediğin, bu dediğin bir şeyler diyordu. Yani kıtır diyeceğiz bundan sonra kendisine, öyle söyleyelim. B M S T'li bir açalım dostlar. B M S T L tavan kapatmış beş yüz bir bin notla. Çok güçlü bir tavan mı? Bence çok güçlü bir tavan kapatmamış, onu söyleyeyim. Tavana gelince tavanda ne kadar bir satış olmuş? altı yüz kırk dört bin lotluk bir satış gelmiş tavanda. Bugün bunu kim almış? Vakıf Deniz Şeker. Kim satmış? Info Ziraat İş satmış arkadaşlar. B M S T'li özel olarak birileri topluyor mu? Şöyle bir bakalım. Vak-, e, vakıfın elinde var. Vakıf Deniz'de eşit var. Özel olarak bir şey de yok. Yani biri topluyor dersek yalan olur dostlar. B M S T'den sonra Kimpur'a bakacağız. KIMPUR Poliüretan o ne yapmış? Şu anda halka arz fiyatı yirmi dokuzdu. Halka arz fiyatına yaklaşmış. Görüntü o. Bak, bir inceleyelim, gel bakalım. KIMPUR. Evet, KIMPUR da geldi. Yani yirmi sekiz seksen iki ile kapatmış. Halka arz fiyatının üstünde herhalde insanlar satış yapıp çıkmak istediler ki evet bak burada yirmi dokuz lirada dört yüz bin lotluk bir satış gelmiş. En fazla hareket de orada olmuş açıkçası. Bugün kim almış? H S B C, Q N B, Credit Suisse. Yabancılar giriş yapmış. Kim çıkmış? Yatırım Finansman, Garanti, Oyak. yirmi dokuzdan kim çıkmış? Yatırım Finansman'la Oyak çıkmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani Kimpur'u izlemeye devam edeceğiz. Şu an için herhangi bir yorumum yok. Konsey'e bakalım. Consus Enerji Konsey dört sıfır sekiz yatayda devam ediyor.
Görüntü o. Bir bakacağız şimdi kendisine. Şimdi konseye baktığımız vakit yatay kapatmış. Tahta dolu mu dolu. Satanın malını alırız diyorlar. Konsenin tahtasında genelde böyle satanın malını alırız diyorlar. Çok e, kademelerde çok ciddi böyle gidiş geliş yok arkadaşlar. Sığ bir kademeleme olmuş. Bugün bunu kim almış? Ziraat Halk Info. Kim satmış? Philip Ak Q M B. Bir bakalım bunun şeyine, yani kim alıyormuş kim satıyormuş ben de merak ettim. E, bunda kim almış? yüzde kırk dört garantide mal var arkadaşlar. sekiz nokta üç milyon dört nokta kırk sekiz maliyetle. Bu ya, biliyorsunuz burada şeydi. Konsorsiyum lideriydi. Diyordu ki biz fiyat istikrarı yapacağız. İşte fiyat istikrarı dört elliden halka arz oldu. dört kırk sekizde gelmiş, istikrar yapıyor. Niye tavana koymuyor? Bunun aynısını İşbir Sentetik'te yaptı. Bizi takip eden dostlar bilir. Her defasında garanti yatırım liderse böyle işler yapabiliyor arkadaşlar. Yani artık ezberlediğimiz şey hareketler. Nasıl söyleyeyim? Tanıdık bildik hareketler. Konse'den sonra Suvin'e bakalım dostlar. Suvin ne yaptı? Suvin de iyi, iyi bir hareket getirmiş sanki. Bir bakalım bir dakika. Evet. Suvin, Suvin. Tamam. Suvin on sekiz yetmiş üç. O halka arz fiyatı on sekiz elli idi. Halka arz fiyatının üstünde hafif hafif tutunmaya başlıyor. Tahtaya bakarsak çok dolu mu değil arkadaşlar. Ya baksana bir kişiden emir var. dört kişiden kapanışta zayıf yani. Buralar biraz boş geliyor bana. Açıkçası söyleyeyim. E, on sekiz ellide ne olmuş merak ettim. on sekiz ellilerde çok bir şey olmamış. on sekiz yetmiş, on sekiz yetmiş, on sekiz seksen aralığında ciddi bir trafik olmuş. Konsey şu anda kimin elinde? Halk, vakıf ve iş yatırımın elindekilerde fazlaca mal var. Halk vakıf olması bireysele geçmiş mal gibi duruyor. Bugün konseyi kim almış? Tilkioğlu Tilki Bank of America almış. Yapı Kredi I N G almış. Kim satmış? Yatırım Finansman, Ak Ziraat satmış dostlar. Bank of girmiş, dikkat etmekte fayda var. Şu anda kârda Bank of America burada. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Son olarak Gürsel'e bakalım. Eski halka arzlardan elimizde kalan bir Gürsel kaldı. Şöyle Gürsel'e bir gösterelim. Şimdi Gürsel'e bir bakalım. sekiz elli dokuz fiyatında birkaç arkadaşımızın güzel yorumu vardı. Dayandık kurtardık kendimizi şeklinde. Hayırlı olsun onlar için. Tahta nasıl duruyor? Yani bir daha iyi. Suvin'e göre daha iyi duruyor, öyle söyleyeyim. Baktığımız vakit sekiz elli yedi sekiz altmış aralığında ciddi bir trafik dönmüş. Geri kalanında çok bir hareket yok dostlar. Bu Info yatırımın elindeydi biliyorsunuz. Info çok ciddi toplamıştı bunu. Zaten halka arzda konsorsiyum lideriydi. Bugün bunu kim almış? A bir Kapital, Ak İş Garanti almış. Kim satmış? Osmanlı Oyak Q M B satmış. Info da satmış aynı zamanda. Hatta Info kaçtan satmış? Bakayım, sekiz kırk sekiz ortalamadan satmış. Info'nun elindeki şu mallara bir bakalım.
T dokuz Mart'ta halka arz. Bak hala dokuz Mart dokuz Mayıs iki aydır yani. Bugünden sonra Gürsel'i de çıkartıyoruz arkadaşlar. Yeni olacak yayla falan, yayla gıdayı alırız buraya. Yani iki aydır duruyormuş hiç. Bak unutmuşuz. Sizler istiyorsunuz diye iki aydır biz bunu tutmuşuz. İyi tutmuşuz. Velhasıl e, info yedi, yedi buçuk milyon lotun üstünde hala lot var elinde, sekiz seksen dört maliyetli arkadaşlar. Bilginiz olsun Gürsel'de. Yani Gürsel'de sekiz seksenlere dikkat edin. Hatta bugün gelmiş mi oralara? Bak sekiz seksen dokuza kadar gelmiş. Buralarda kendini kurtaran varsa ki var herhalde, yorumlarda yazmışsınız. Hayırlı olsun, kurtardınız. Alkışlıyorum hepinizi. Eyvallah. Ee, bugün ya birkaç gün daha yapacağım bu Gürsel'i. Gürsel'i de artık listeden çıkartacağım. Haberiniz olsun dostlar. İşte Gezinomi koleksiyon çıktı. Ee, ne çıktı başka? Ee, ha bir de Smart'a bakacaktık. Dur dur Smart. Smart da bugün tavan yaptı. Smart'ı sen tutuyorsan vardır bir bildiğin diyordu bir arkadaş. Bildiğimizi bulduk mu? on dört on beşlerden diyorduk dur burada. Bak bu olur şöyle böyle diyorduk. Bak Smart gelmiş. Hem de ciddi tavan yapmış. Yarın da iyi bir kapanış yapabilir Smart. bir nokta yedi milyon lotta tavan kapatmış Smart. Tavanda iki buçuk milyon lotta birileri satmış. Bakmıyorlar işte derinliktir, şey dağılımdır vesaire bakmıyorlar. E satıyorlar yani ne diyeyim. Smart'ı iş yatırım topluyordu. Hala işin elinde var. İş yatırımı maliyeti de on altı arkadaşlar. on altı. Kağıt şu an yirmi üçlerde neredeyse. Ciddi bir karı var arkadaşlar iş yatırımın. Yani burada dikkat etmekte de fayda var. Yani kârdaysanız yüzde otuzun üstüne falan kârdaysanız yani kâr cebe yakışır bence. Bugün bunu kim almış? Deniz Şeker, Yapı Kredi, Bankof. Kim satmış? Marbaş, e, Strateji, H S B C A bir. Yani dostlar Smart güçlü duruyor. Yarın ve çarşamba günü için tetikte olun. Stoplarınızı yakında tutun derim. Bilginiz olsun. Gürsel'i yarın veya bu hafta içi bir gün çıkartacağım listeden. Bu kalanlarla devam edeceğiz. Yanına bu işte Sun Tekstil ve Yayla Agro'yu eklemesini yapacağız arkadaşlar. Halka arzların, e, bitiminde. Bilginiz olsun. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler.